Şimdi Alp'in kendi telefonu alacak, öyle olacak. Pardon, kendi telefonu, annenin telefonu. Ben de şarjda oynayacağım. Galiba öyle olacak annesi izin verirse. Çok güzel ya. Dustin Nita da çok güzel. Dustin Nita'yı almak için 60 tane açılması gerekiyor. He.
Şarjı şeydeymiş.
He.
Kendi odamda.
Kendi odamda.
Hı hı. Odamdaymış.
Peki sallaması?
He?
Sallamış. Ay neden sallıyorsun? Kendi odanda falan yok.
Ben prizde görmüştüm, bir bak.
Anne burada ya, kafayı mı yedi?
Hayır, prizde takılı görmüştüm, bir bak. Odamdaki prize bak. Şurada şurada bak.
Ay priz nerede?
Odamdaki prizde gördüm.
Odamdaki prizde. Ha, rüyanda görürsün, orada hiçbir şey yok.
Baktın mı?
Baktım.
Bir daha bak.
Allah çarpsın baktım. Aynen kanka, aynen aynen.
Bak işte sen buldun işte.
Bu benim mi?
Bak ucuna.
iPhone.
Tam bunu da takabilirsin.
Anne takılmıyor.
Biri değiştirmişler.
Ha, aynı değiştirmiş bir. Evet,
Bunu ne yapacağım? Buraya mı sokacağım?
Bu da mı iPhone?
Yani kafayı mı yedin ya?
Aa, evet. Yeni teyzenin taktığı nerede o zaman?
Evet, o nerede?
Bir de mutfağa bak bakayım.
Ya buradaymış ya. Artık. Buraya neden bu ekrana geldik hiç bilmiyorum.
Ne?
Arkadaşlara dedim. Hani Barley'i Allah çarpsın almadım. Nasıl gittim? Nasıl buldum? Nasıl oldu? Hiç ama hiç fikrim yok. Hadi. Alps. Gel Alps.
Adı ne?
Alps.
Girsene içeri.
Şarja takıyorum ya.
Hadi.
Ya bir bismillah dur karakterimi seçeyim.
Uf, Alp bismillah dedi. Çok havalısın. Alp çok havalı ya. Bismillah dedi.
Bismillah dedim ya.
Çok havalısın işte.
Bravo Hake.
Hadi.
Saftirik ye.
Ne diyorsun oğlum hadi.
Bak şurada Saftirik Ger
Ne diyorsun oğlum?
Greg'in günlüğü. Saftirik Greg'in günlüğü.
Yarın bütün işleri yarına koydum ha. Yarın çok işim olacak. Şimdi annemin telefonunu alsam.
He?
Annemin telefonunu alsam video çekemeyeceğim.
Annenin telefonundayım ya.
He?
Kendi annemin telefonundayım ya.
Hayır, benim annemin telefonu. Video çekemeyeceğim. Onun için de sıkıntı olacak. Yani şu an video çekmezdim ama sizin için her şeyi yaparım. Bu sözü unutma.
Yeter ki abone olun.
Harbiden.
Bana da abone olun.
No o ne?
Abone olursanız ikimize çok her şeyi yaparız sizin için. Yorumlara yazdığınız her şeyi yaparız.
Ya bizim Penny mal mı ya? Gol attılar ki.
Yorumlara yazdığınız her şeyi yaparız.
Oğlum Alp ne yaptın lan? Çok iyi oynadın. Adam. Bizim Penny de bir bok yapamıyor.
Var mı oğlum bu?
Doğru söyledim. Attım. Oh, son anda. Top kaçtı. Son anda tuttum. Tamam, çok iyi. İyi ilerliyoruz.
Şu Penny midir nedir? Penny'nin şeyini neyden? Adını unuttum. Penny'nin koruması mıdır nedir?
He.
Onu alın ya, öldürün. Kırın şunu ya. Sinir bozucu.
Penny değil ki o.
Hı. Kim?
Jesse.
Jesse, evet. Jesse'nin taretini aldım.
Bitti ki o.
Mortis almayacaktım ya ben.
Of, Alp sinirlendi. Mortis almayacağım dedi.
Colt mu alsam?
Uf, Alp çok sinirlendim. Ne yapacağım ya? Çok üzüldüm. Alp sinirlenince içim böyle kötü oluyor ya. Alp sinirlendi. Hadi.
Çocuk Jessie'den kıskandı, Jessie aldı. Böyle bir insan olamaz. Hatta olabilir. Ay senin sesin gelmiyor ben söyleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar.
Ha, sesin gelmiyor. Şak şak geliyor ya.
Ömer İmparator mu?
Hı.
O kim biliyor musun?
Hı.
Bizim etütteki adam. Kişi.
Peki.
Bizim etütte Ömer İmparator Brawl Stars'ta adı o. Bana söyledi.
Kaç abonesi var?
O YouTuber değil.
Hı. İsmi öyle.
Brawl Stars. Bizim etütte 4. sınıf.
Ama Brawl Stars Ömer İmparator. Brawl Stars.
4. sınıf.
Sen 4. sınıfta arkadaş mı oldun?
Etütte evet.
Kafayı mı yedin?
Yo.
Ay kafayı yemiş.
Biz aynı okulda değil miyiz? Bizim okulda Ömer diye biri var.
Hı.
Hesabı Brawl Stars'ta Ömer İmparator. Bizim etütte ama yani.
Ne yapayım? Tamam.
Anne, hadi aşkım.
Anne. Hayır dur biraz daha.
Yok vallahi.
Anne çok az daha duruyorum.
Hayır anneciğim.
Anne evet.
Tamam ben gidiyorum. Sen kalmak istiyorsan kal.
Anne çok az daha.
Ama ben artık eve gitmek istiyorum artık.
Çekilir misin?
Hı. Bay bay.
Çekilir misin?
Bay bay. Git. Alp gidiyor arkadaşlar, vedalaştık.
Arkadaşlar bay bay.
Ah be Alp çok.
Diğer gün beraberiz.
Diğer?
Anne. Ben hala oynayacağım ha arabada.
Şunu şuraya bir gel
Anne ben giymedim ya. Anne soğuk değil.
Dışarısı soğuk.
Değil. Anne ama.
Soğuk bir bırak. Tamam bir bırak. Ama bak böyle yapma.
Ya Jesse ya. Ha, pardon Alp'miş bu.
Anne üç kat giydim ya bari. Anladım. Bak beni getirmiyor.
Lan ne oluyor? Hayır ya. <gasps> Mal.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? <laughs> Bak. <laughs> Alp öldü.
Ne oluyor Alparslan?
<laughs> Ya of ya.
Çınar 14 gol attı. Görüşürüz.
Bye.
Çınar 14 deyince tuvalet tuvalet tuvalet. Birebir. Uzatma.
Hayır. Karı.
Kızlar görüşürüz.
Go.
Tamam hala tamam.
Lan. Lan. Kaç. Alp. Alp yardım. Alp. Alp. Alp yardım.
Oğlum.
Ağır boy hadi.
Hayır Diva. Hayır. Vermiyorsun bunu. Hayır. Git. Git şişe.
Alp ölüyorsun. Alp yenildi. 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 Ya Alp ya.
Ya ne yapabilirim?
Diva hayır.
Ben sana bilmiyorum.
Neyse. Alp bay bay. Çıkartıyorum. Arkadaşlar yarın artık hani bir gün çekmiyorum bir gün çekiyorum ya Minecraft videosu. Artık yarın da çekeceğim. Yarın madene gitmeyi düşünüyorum artık. Yani hep evde durmaktan başka hayvanat bahçesi yapmayı düşünüyorum.
Böyle seveceğim. Alparslan.
He.
Kucağıma verme. Alparslan.
He.
Alparslan.
He.
Oyunu sakın kapatma, oynayalım.
Alp ben senden çıktım.
Çıkma, git bir daha gir.
Tamam. Dur şu maç bitsin.
Tamam.
Sen bekle beni. Ah be. Keşke gol olmasın. Şu maç bitsin. Arkadaşlar bayağı uzun video oldu. 40 dakika. Hakkınızı helal edin. Uf, ikisini birden öldürdüm ya. Kuşlar beni de alı. Alı demiş. Alın dememiş. Kuşlar. Kuşlar beni de alın. Kuşlar. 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 Sayın Başkan kuşlar. Beni de alın. Of yandık. Kuşlar beni de al. Alı. Hazırlanın bakayım diyor. Gel. Kedi. Gel.
8 8 bit. Benim en sevdiğim karakter eskiden 8 bitti. Onun için Brawl Stars oynuyordum. Evet. Artık Leon ve Edgar. Ve 8 bit çok havalı görünüyordu. Onun için seviyordum. Böyle pis like atıyor lan. Şimdi o pis like ağzına sokacağım ha. Alp o olanları seyret. Ne oldu lan pis like atan? Al sana pis like. Gözün görsün pis like'ı. Emre de atamadı ya. Şimdi onlar oraya gitti. Biz bununla savaştık. Ve kazandık. Şimdi onunla şöyle bir anlaşma yaptım. Alp öldü. Alp'i gördünüz mü arkadaşlar? Saklandı. Alp şu an herkes fotoğraf alsın. Yani öyle de. Ağla lan. Ne oldu lan? Emir bu bro. Emir bot olsun onun ismi. Oğlum neden sekmedi lan? Görmediniz mi? O şey hızlı atan yerde sekmedi. Allah ben bilmiyorum. Emir bot. Emir bot. Emir bot. Emir bot öldürdü. Ya Emre oynamıyor ki doğru düzgün ya. Emre ne oldu? Bir yandan başladı. Ay sen de oynasan. Yani. Ya Alp ne yapıyorsun? Alp, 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 Alp. Kafayı yedirecek bugün çocuk ya. Yemin ederim kafayı yedireceğim ya. Ya. Ya pis like atıyor lan. Şerefsiz olan seni. Bildiğim bot ya. Neyse hadi.
Hadi. Kuşlar olmuyor ki bir türlü. Hı.
Kedi yanında mı?
Ha, yanında yanında. Görmedim de. İşte ben kendi hesabımdan oynayacağım da. Orada annemin telefonu YouTube hesabı olmadığı için bayağı sıkıntı şu an. Hadi. Hadi Frank. Frank kaf. Frank bir şey yap la. Frank. La. Ya kafamız.
Alparslan.
Ha.
Bir bak Alp.
Ver. Ne oldu?
Arkadaşlar.
Ha.
Sana ben istek attım.
Pro Baba.
Pro?
Pro Baba. Adımı değiştirdim.
He.
Pro Baba.
Bravo.
Pro Baba.
Çok iyi yapmış.
Logomu da değiştirdim. Pro Baba adım.
Tamam. Çok iyi olmuş. Ne bravo.
Kabul et, tamam mı? Kabul et isteğimi.
Ne? Tamam.
İsteğimi kabul et.
Tamam. Gel işte böyle konuşalım. Videodayım ben şu an. Allah kahretsin. Ya Frank kafanız.
Ben bu arada ben oyuna girdim.
Ne?
Oyuna girdim.
Neden?
Hala
E sen hala Alp'sin.
hayır, Pro Baba'yım.
Alp'sin.
Vallahi Pro Baba'yım. Değiştirdim, görünüyor Pro Baba'yı.
Alp. Alp'sin. Şu.
Vallahi Pro Baba'yım. Görünüyor bile. Pro Baba'yım.
Alp yazıyor. He tamam pro.
Vallahi Pro Baba'yım. Ben bilmem. Pro Baba yazdım oraya.
Şimdi
Ve Pro Baba'yım şu an.
tamam şimdi pro baba oldu.
Logomu da değiştirdim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Sesin neden o kadar kötü çıkıyor hadi.
Hadi ben.
Hadi.
Dur, oyunu karakterimi seçeyim.
Dur ben video kapatıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Yarın yeni video gelecek. Bay bay.